Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Gaziantep Gastronomi Festivali kapsamında Doktor Ender Saraç, Gazi şehrin hastalıklara karşı koruyucu ve şifa veren Antep fıstığı, zahter, menengiç gibi yöreye has ürünlerinin sır, sırrını açıkladı.
Evet. Neymiş sırrı efendim?
Bakalım görüntülerimizi de izleyelim.
Tek tek. Vallahi görüntüler önemli.
Ee, kolesterol, şeker gibi e, hastalıklara dengeleyen, kolesterolü düşüren, şekeri dengeleyen gıdaların varlığından bahsediyor bu Gaziantep'te olan.
Hı hı. Evet. Tabii. Tabii.
Ee, ve baklava, kebap gibi <laughs> güzel lezzetlerin de belli bir ölçüde yenilmesi gerektiğini de belirtmiş, tavsiyeler vermiş.
Baklava. Fazla kaçırmayın mı demiş.
E, kesinlikle aynen öyle.
Hmm. Buyurun.
Mesela asma yaprağından cacık yapımını göstermiş söyleşisinde.
Aa. Buyurun efendim. Cacık bence salatalıkla yapılır yani.
Değil mi? Bizim bildiğimiz öyle.
Asma yaprağında evet.
Ama farklı bir şey denilir mi? Denilir.
Evet.
Ve diyor ki Gaziantep baklava, kebap, lahmacun demek değil. Gaziantep'te zahter, menengiç, urmudut şurubu, sumak ekşisi gibi farklı şifalı maddeler ve her şeyden öncesi Antep fıstığı var.
Hmm.
Ve ben sadece diyor baklava ve kebaptan ibaret olmadığını, işte kolesterol düşüren, şekeri dengeleyen gıdaların varlığından da bahsediyorum diyor.
Evet. Şimdi sumak çok önemli, çok güzel. E, Gaziantep'te olabilir ama genelde Kahramanmaraş e, menbaıdır. Sumağın menbaıdır. Her, neredeyse her yemekte, etli olan her yemekte önünüze gelir. Soğanla beraber onu iyi bir yedirirsiniz. Bir soğan salatası yaparsınız. Üzerine hafif bir şey, e, efendim e, ne diyorsunuz? Zeytinyağı ve bir de tabii e, şey tuz da olsa ufak. Farklı bir biber türü de var.
Hı hı.
E, toz biber şeklinde. E, efendim onu da ekliyorsunuz. Aman Allah'ım ne kadar güzel olur tabii.
Tatlı biber, toz biber, acı toz biber, evet.
Harika oluyor. Sumak e, böyle bir eşkimsi şey veriyor, tat veriyor.
Evet evet ben soğana da çok yakışıyor sumak.
Çok hoş, güzel. Evet, çok yakışıyor.
Evet, Gaziantep zaten hakikaten lebi derya değil mi?
Evet.
Yani her şeyi ben de çok seviyorum.
İnsanları da zaten inkar etmiyor. Yiyenler, yani bu besin ürünlerini alanlar, yiyenler, beslenenler maşallah enine boyuna olurlar. Buradan Celal Bey'e sevgiler, selamlar efendim.
Peki efendim.